Bu eylemden kimin umarı var? Ben bu eylemi çok karanlık bir eylem olarak görüyorum. Sen nasıl değerlendiriyorsun bütün meseleyi?
Şimdi açıkçası önce şunu söyleyeyim. Çok kirli ve karanlık bir eylem. Sebebi şu, zamanlamayla ilgili çok tartışılıyor ama resmi açıklamalar bunun PKK'nın olduğunu ifade etti. Bütün görüntüyü, her şeyi verdiler ve yakalanma görüntüsü dahil, bomba koyma görüntüsü sonrasındaki görüntüler dahil dediler ki bu PKK. Bunun karşılığında Reuters'a konuşan bir Türk yetkili, haber bugün geçti. Eldeki bulgular PKK'yı ne kadar gösterse de IŞİD bağlantısını göz ardı etmiyoruz dedi.
Edemeyiz. Aynen.
Bu da ikinci kısım. 3, PKK çıktı dedi ki biz bu eylemi yapmadık.
Evet.
Öyle bir açıklama geldi ama bu açıklamanın yanında daha önce PKK'lı yöneticilerin şehirlerde eylem yapılmasına ilişkin açıklamaları da vardı.
Özellikle kadın eylemleriyle ilgili açıklamaları var.
Evet, açıklamalar vardı. Dördüncüsü, buna benzer eylemler daha önce TAK ve benzeri örgütlerde yapıldığında onlar üstlenmiyordu. Bu da ayrı bir değerlendirme. Şimdi nereden bakarsanız bakın aslında niye zamanlaması şimdi sorusunu beraberinde getiriyor. Aslında bu sorunun cevabını biz de aradık. Önce şunu ifade edeyim. 3 haftalık bir istihbarat alındı söyleniyor. Yani bölgede 3 haftadır bu tip bir eylem olacağına dair operasyonların yapıldığı bilgisini bizim muhabir arkadaşlar çeşitli kaynaklardan doğrulattılar. Ve gerçekten de bu aranmış. Yani böyle bir eylem bilgisinin olabileceği 3 hafta öncesinden gelmiş ve operasyon yapılmış.
Zaten 27 Ekim'de örgütteki bir kadının, Bese Erzincani'nin böyle bir açıklaması var.
Ses kayıtları falan da çıktı.
Ses kaydı var, evet.
Böyle bir eylem yapılacağıyla ilgili emniyet kuvvetleri istihbari bilgi almışlar. Çeşitli operasyonlar yapmışlar. Sayın Soylu da açıkladı. 2016'dan beri herhangi bir eylem yoktu ama işte 200 eylemden bir tanesini kaçırdığınızda bu size yazılıyor dendi.
Doğru.
Şimdi bu eylem neticesinde ne kazanılmış olabilir sorusu biraz önce aslında Hasan Hocam'ın son kısımda ifade ettiği şeyler önemliydi. Yani örgütler devşirilip, yani örgüt içerisinde belli bir süre bulunup başka istihbari örgütler tarafından da devletler tarafından da taşeron olarak kullanılabilecek insan sayısı çok fazla.
Çok.
Bunları göz ardı edemezsiniz. Geçmiş yıllarda IŞİD'de biz bunun birçok eylemlerini gördük. Özellikle Fransa'da farklı örgütlerde biz çok benzer eylemlerini görebildik. Dolayısıyla buradaki temel mesele rahmetli Mahir Kaynak'ın sorusuyla vuku buluyor. Kime yaradı?
Kim karadı?
Evet, kime yaradı? Şimdi kime yaradı sorusunun cevabını şöyle komplo teorileri içinde üretebiliyorsunuz. Çünkü biraz önce hocalarım da saydı. Yani birincisi şunu çok net ifade edeyim. Resmi bilgi Ankara'da açıklamanın dışında da ne kadar kime sorarsanız sorun köşeye sıkışmış PKK'nın son hamlesi deniyor. Yani bu bilgi emniyet kaynakları tarafından da güvenlik bürokrasisi tarafından da çok net ortaya konuyor. Yani bu şey değil, hani eldeki bulgular bunu gösterdiği için şu an bu deniyor. Ama Tamamıyla bu dendiği zaman da başka örgütler, başka biraz önce Mehmet Hocam da söyledi, devletlerin varlığı falan göz ardı edilmiyor. Ama şu an eldeki bulgular bunu gösteriyor. Dolayısıyla da niye yapılmış olabilir sorusuyla ilgili çok şey söyleniyor. Şimdi Selahattin Demirtaş'a bağlayanlardan tutun, Türkiye'deki görüşmelerden tutun, Libya meselesine kadar Türkiye'nin
HDP AK Parti görüşmesi diyen var.
yani birçok,
HDP AK Parti görüşmesi bir şey çıkmadığı için CHP ile görüşmesi engellemek isteyenler diyenler var.
yani komplo teorisi çok fazla ama bir gerçek var.
Var, oğlu var.
Bu bomba patlatıldı ve masum insanların canına kıyıldı ve burada bir terör eylemi gerçekleşti.
Patladı. Ve 6 insanımız öldü.
Yani bunu öncelikle kınamak gerekiyor. Ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dilemek gerekiyor. Bu tartışmanın başka bir boyutu. Fakat Türkiye, ben Sayın Soylu'nun bıraktığı yerden bence önemli. Türkiye buna ne cevap verebilir sorusu. Aklıma üç şey geliyor. Bir, Biden'la Sayın Cumhurbaşkanı görüştüğünde daha önce sınır operasyonları, sınır ötesi operasyonlarla ilgili YPG konusundaki tavrını çok net ifade edebilir. İki, Hasan Hocam'ın bahsettiği NATO üyeliği meselesi, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği meselesini çok net biçimde bloke edebilir. Bunu gerekçe göstererek. Üçüncüsü bir ihtimalle sınır ötesi operasyon yapabilir mi meselesi.
Bunu PKK kaynakları böyle söylüyor. Diyor ki sınır ötesi operasyona bahane aranıyor.
Şimdi üç şey var. Türkiye'nin hani Sayın İçişleri Bakanı biz mesela şimdi şöyle, yani terör örgütleri biraz önce Abdurrahman Bey de çok güzel açıkladı. Yani korku salmak için yaparlar. Kolay olduğu için sivil hedefleri vururlar. Ama sonuç itibariyle de burada güvensiz bir ortam oluşturmaya çalışırlar ki o güvensiz ortam üzerinden beslenmeye çalışırlar. Şimdi kimin yaptığı konusunda resmi bilgi PKK. Kime yapıldığı konusunda Sayın İçişleri Bakanı'nın açıklaması bize yapıldı. Mesajı biz aldık dedi. Şimdi mesaj verildiğine göre bunun bir karşı mesajın olacağını Sayın İçişleri Bakanı söylüyor. O karşı mesaj bana göre işte bir önce saydığım 3 türden gerçekleşebilir. Yine söyleyeyim, bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanı Biden'la görüşüp evet kardeşim siz bunları destekliyorsunuz ve geldiğiniz yer burasıdır. Artık bizim bu tahammül sınırımız yoktur. Orada hangi pazarlık döner bilmem. İki, NATO meselesi. Üçüncüsü sınır ötesi operasyon. Fakat alışılagelmeyen bir şey daha var. O da Mehmet Hoca biraz bahsetti ama çok konuşulmadı. Şimdi bu eylemi yapmak için Türkiye'de ben çok açık söyleyeyim. Yani bu eylem PKK'nın eylemi bile olsa bu bir istihbarat örgütünün Türkiye'ye karşı verdiği bir eylem tarzıdır. Biz anlamıyoruz ama yetkililer herhalde büyük ihtimalle eylemde hangi aldılar ve Sayın Bakan'ın açıklaması da çok net.
Anlaması gerekenler mesajı aldı diyor.
Yani biz bu mesajı aldık. Hani biz sıradan vatandaşlar olarak şu an evet masum insanlar katledildi ama nerede Türkiye, nerede kimin ayağına nasıl bastı veya hangi Türkiye'nin harekatı engellenmeye çalışıyor onu biz bilmiyoruz. Bu Libya mıdır? Bu biraz önce bahsedilen gerçekten Orta Asya'daki zirve midir?
Bu Libya meselesi midir? Bu yeniden başka bir şey midir bilmiyorum. Veya savunma sanayi midir? Komplo teorisi üretebilirsiniz. Ama sonuçta evet bir şeyin ayağına bastığımız gerçeği var. Ben Sayın Bakan açıklamaları üzerine söylüyorum. Yani bir şeyi rahatsız etmişiz ve bu rahatsızlık üzerinden de bu mesaj veriliyor. Çok net. Ama bunun karşılığında Türkiye'nin vereceği mesajın ne olacağı konusunda biraz önce bahsettim, aklıma üç şey geliyor. Ha bunun dışında da şunu da biliyoruz. Yani Hasan Hocam'ın burada bizden önceki programda da burada da birçok Hasan Hoca'nın öğrencisi çıktı. O yüzden haddimi aşmayarak ifade edeyim. Yani şimdi bu bilinen mesajlar dışında bir de kamuoyuna açıklanmayan ama alttan alta yürütülen mesajlar olur. Şimdi bir devlet bağlantısı çıkarsa bunu büyük ihtimalle yetkililer bir devlet bağlantısı olarak ifade etmezler. Ama Sayın Soylu'nun ABD'yi işaret etmesinin gerekçesi zaten ABD'nin YPG ile olan bağlantısı ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın daha önce devletin en tepesindeki isim olarak bunu ifade etmesi.
Peki Süleyman Bey bu açıklamayı yaparken Cumhurbaşkanı Erdoğan'la konuşmuş mu yapmıştı yani?
Yani ben o Biden görüşmesinde eğer Sayın Cumhurbaşkanı Biden'ın yüzüne onu ifade ederse veya oradaki toplantıda ifade edilirse ben bunun konuşulduğuyla varsayıyorum. Ama diğer türlü eğer konuşulmadıysa Abdurrahman Bey'in bıraktığı yerin de bir soru işareti olarak kalması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu zorlanabilir mi, zorlayabilir sorusu. Ama devlet geleneği içerisinde Sayın Soylu da devlet deneyimi var, Sayın Erdoğan'ın da var, güvenlik bürokrasisinin var. Dolayısıyla bu tür bir meselede çok duygusal davranırlar mı çok emin değilim. Fakat bildiğim bir şey var, o da şu. Yani biz Orta Doğu'da bir meseleyi sadece bir eylem üzerinden açıklayamıyoruz. Yani hatırlarsanız biz burada Suriye'yi konuştuğumuzda Irak'ı konuşuyorduk, İran'ı konuşuyorduk, Hizbullah'ı konuşuyorduk, Lübnan'ı konuşuyorduk ve bir türlü açıklayamıyorduk. Bu eylemlerde de vekalet meselesini gündemde tutmak gerekiyor. Yani vekalet savaşları bu bölgede çok fazla oldu.
Ama PKK zaten yani 20 yıldır taşeron bir örgüt yani sürekli ona çalışır, buna çalışır.
Şimdi bu Orta Doğu'da yani YPG içerisinde şimdi Sayın Soylu'nun ABD işaret etmesi şöyle çok iç içe geçen örgütler oldu.
IŞİD de öyledir. Hepsi öyle bunların.
Yani biraz önce aslında yeni bir tabir bulmak lazım. Paralı asker diyorduk. Aslında artık paralı terör gruplarını konuşmak gerekiyor.
Aynen bunlar paralı destabilizatör gruplar.
Bunları konuşmak gerekiyor çünkü yani bir bakıyorsunuz aynı insanı farklı ideolojideki örgütlerde bulma şansınız çok oluyor. Yani bir bakıyorsunuz bir örgütte aranıyor, başka bir örgüt adına eylem olarak karşınıza çıkabiliyor. Mesela Irak bunun en tipik örneklerinden bir tanesi.
En tipik örneklerinden biri tabii. Peki mesela bu teröristin Suriye'nin kuzeyindeki onca Kürt varken bu Arap kökenli birisi.
Evet.
Onun bir önemi var mı?
Valla şöyle ben ilk açıkçası ifade edeyim. Yani ben hep dua ettim. Dedim ki inşallah bu Türkiye'de bu kadar mülteci falan varken bunlardan biri çıkmaz. <laughs> Yani bunu bütün samimiyetimle söyleyeyim.
Onlardan biri çıktı. 6 aydır buradaymış, çalışıyormuş zaten.
Bütün samimiyetimle söyleyeyim çünkü Türkiye'de zaten bir hassas durum var. Hani siz de çok fazla yazıyorsunuz bu konuda. O hassasiyet Yok yok siz yazıyorsunuz.
Az yazıyorum.
Yani sonuçta hani tırnak içinde en ağır şekilde de yazabiliyorsunuz. O konuda.
Ama Nevzat Beyciğim bu konu